Çetin ve Güzel Otomotiv'den hepinize merhabalar. Arkadaşlar, ben Traktör Park kanalından Yaşar. Landini traktörün içerisindeyiz. Traktörümüz 4-070 modeli. Onu inşallah tasarım ve konfor detaylarını bir çiftçi gözüyle inceleyeceğiz. Traktörün öncelikle şöyle dış kısmını bir gezip ondan sonra kabin içini anlatmak istiyorum. Çünkü dış tasarımı benim dikkatimi çekti. Çok güzel, çok yakışıklı duruyor. Hoş, kibar bir tasarımı var. Şimdi kabin içini anlatabiliriz. Öncelikle şoför koltuğunu anlatmak istiyorum. Döşeme renkleri böyle arkadaşlar. Koltuğumuzun baktığım kadarıyla bel ayarı yok. Bu geriye yatmıyor. Baş ayarı da yok. Altta kilo ayarı var arkadaşlar. Hassasiyet ayarı var şurada. İleri geri ayarını da şuradan yapıyoruz. Böyle şuradan tutup ileri geri yapabiliyoruz. Ama koltuk yani oturduğunuz zaman sizi tutuyor. Böyle küçük güzel bir koltuk yapmışlar. Yaylanması da gayet iyi. Ön konsol kısmından başlamak istiyorum. Direksiyonumuzun ayarını şuradaki şu tuştan yapıyoruz. Direksiyonumuzun en aşağı konumu bu. Şu tuşa tekrar yine basıyorum. Otomatik olarak yukarıya doğru kalkıyor. Bu en yukarı konumu. Rahatça buradan inip binebilirsiniz. En aşağı indirdiğimiz zaman bura tabii ki ister istemez daralıyor. Ayrıyeten de direksiyonumuzun bakayım yükseklik ayarı var mı? Vallahi ben döndüremedim arkadaşlar. Şimdilik yok gibi duruyor. Direksiyonumuzla beraber ileri geri elektronik şatılımız, sinyal kolumuz, traktörü çalıştırdığımız anahtar bölümü, ekran ve silecekler kontrolü hep birlikte şöyle hareket ediyorlar gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş. Yani neredeyse ön konsolun tamamını bu direksiyona sığdırmışlar, hareket edebiliyor. Bu gayet güzel. Hemen bu elektronik şatılımızdan başlamak istiyorum.
Şatılımızın alt tarafında böyle bir hem şatılı korusun diye hem de bir referans çizgi oluşsun diye plastik bir bölüm yapmışlar. Asıl şatıl bu turuncu renkli olan. Direksiyona yakınlığı gayet iyi. Geri konumu, boş konumu, ileri konumu böyle İngilizce olarak da burada yazıyor. Gayet güzel. Sinyal kolumuz bu da böyle bayağı bir büyük yani arkadaşlar. Erkun traktörün sinyal kolu gibi ama bir tık daha böyle şey duruyor. Yani onun gibi de değil. Buradan uzun kısa yapabiliyoruz. Kornayı çalıştırabiliyoruz şuradaki tuştan da. Yine sinyallerimizi de buradan verebiliyoruz. Buradan ışıkları açabiliyoruz. Zaten bunu açmadan uzun kısalar yanmıyor. Ondan sonra şöyle aşağı indirince de uzun yanar. Şu an uyarı verdi. Traktör hani çalış olmadığı için. Arkadaşlar ekranımızın şu üst tarafında yakıt göstergesi, alt tarafında hararet. Burada da devir göstergemiz var. Saatin içindeki ayarlarını da şu iki tuştan yapıyoruz. Tam ortada da dijital ekranımız var. Anahtar şu an yanımda olmadığı için onu gösteremiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Anahtarımızın yeri de bura. Ön camın sileceği burada. Şu tuştan çalışıyor. Arka camınki de dedim de arka camda silecek yok arkadaşlar. Landini traktörün en küçük modellerinden biri. O yüzden silecek koymamışlar. Konsa güzel olur. Hani milyonluk traktör arkadaşlar sonuçta. Ama arka camın şeyini koymuşlar ya. Silecek acaba var da ben mi göremiyorum? Valla tuşu var da kendisi yok. Ben size söyleyeyim. Ön camın sileceğini buradan çalıştırıyoruz. Sileceğin su fışkırtmasını da buradan yapıyoruz. Ön camın dediğim gibi bunlar da yine ekranla beraber hareket ediyor. Ön camın sileceğinin 180 derece bir silme özelliği var. Yani şuradan başlıyor şuraya kadar silebiliyor. Gayet güzel. Ön camımız açılabiliyor. Ayrıca iki tarafta da böyle 30 santim civarında tutamaçlar var. Bunlar da gayet güzel olmuş. Buradan ön aydınlatmaları açabildiğimiz tuşumuz mevcut. Tepe lambamız, bu da dörtlü flaşörümüz arkadaşlar. Yine buradaki bölümde açılabiliyor. Ön konsol gayet güzel, hoş olmuş. Ben debriyajımıza bakmak istiyorum. Debriyaj, gaz, fren. Şöyle onları göstereyim.
Birbirine yakın mı? Çok yakın değil arkadaşlar. Çok uzak da değil. Ama aşağı yukarı yani neredeyse debriyajın şuradan gazın şuraya 1 metreye yakın. Gaz karşıdan geliyor. Şöyle bir bölüm yapmışlar. Tepkimesi gayet güzel. Ayağınızı geriye doğru kaydırmıyor. O güzel olmuş. Frenlerimizde böyle küçük kibar bir frenlerimiz var. Debriyajımıza puanımız çok sert değil. 100 üzerinden 85 arkadaşlar. Hemen sağ taraftan devam etmek istiyorum. Sağ taraftan devam ettiğim zaman gaza basarken şöyle gaza basıyorum. Bak bir de elektronik debriyajımız var burada. Gördüğünüz gibi. Şuradaki tuşlarda herhangi bir şey yok. 4 ana vitesimiz var. Ama gaza basarken hiçbiri çarpma yapmıyor. Burayı gayet iyi ayarlamışlar. 3 adet de burada kısa, güzel, kibir, böyle kibar, şirin bir takviyemiz var. Yani şöyle tarif edeyim. 3 adet takviye, 4 adet vites, 12. Elektronik şatırla beraber 12'lere 12 geri oluyor. Burayı da gayet güzel ayarlamışlar. Mekanik bir diferansiyelimiz var. Şu turuncu olan diferansiyel arkadaşlar. Arka hidrolik kolların derinlik değil ince ayarlarını buradan açıp kısabiliyoruz. Burada hem kepçe joystick'i takılabilen bir bölüm var, hem de bardaklık olarak kullanabileceğiniz bir bölüm mevcut. Elektronik bir el gazımız var. Konumu gayet güzel olmuş. Hemen burada biraz daha şoföre yakın kısımda hidrolik kolların derinlik ayarı. Burada da hassasiyet ayarımız var. Hemen arka tarafında da küçük bir elektrik soketimiz mevcut. 12 volt girişimiz burada. Burada da mekanik olarak bir liftomatik sunuluyor. Şuradaki bu eğim falan eliniz tutulabiliyor. Güzel olmuş. Ama şu biraz uzun. Şöyle gördüğünüz gibi. Öyle avucun içine vuruyor insanın. Ama böyle kullanımı çok rahat olmuş. Yani TD'ninkinden rahat desem yalan söylemiş olmam. Yani TD'ninki biraz daha böyle düz duruyor. Bunu eğimli koymuşlar ya arkadaşlar. Rahat çekiyorsunuz. Bir de şuradan tutabiliyorsunuz. Yani bunu kullanırken de şöyle bu tuşlar eliniz değer mi diye bakıyorum da zaten tuşlar bu ileri konumdaymış. Bu tuşumuz elektronik el gazı modu. Yani bir herhangi bir devir saatini buradan bu tuşa basılı tutarak hafızaya alıyorsunuz ve bu tuşa bastığınız zaman o kaza otomatik olarak geliyor gaza. Elektronik çift çekerimiz burada. Bu da traktör çalışınca ya da şöyle de olabilir. Hani koltuk kilidi, çocuk kilidi de olabilir arkadaşlar bu. Elektronik kuyruk milimiz var.
Gayet güzel. 2 adet de hidrolik 2 adet diyorum. Yani toplam 4 tane hidrolik güç çıkışımız var. Bunun da kontrolleri 2 adet burada mavi ve yeşil renkte. Konum itibariyle gayet güzel olmuş. 4 direkli bir kabin yapısına sahip. Görüşü gayet iyi. Burada hoparlörümüz var. Burada da bu sağ tarafı aydınlatmak için beyaz bir ışık yapmışlar. Traktörün komplesini aydınlatmak için de bu tuşa buraya basarak aydınlatabiliyoruz. Bayağı da bir büyük. Diğer hoparlörümüz de burada. Traktörümüzde klima mevcut. Klimanın sıcaklık soğukluk ayarını buradan açıyoruz. 3 adet de fan kademesi var. Klima açmak için de şurada elektronik bir tuş var. Ona basılı tutuyoruz. Arkadaşlar burada bu sol camın buğusunu çözmek için bir bölüm yapmışlar. Bunun ayarı biraz daha hassas bir ayar. Yani bu siyahlar gibi değil. Gayet güzel. Ön camın buğusunu çözmek için yine bir bölüm yapmışlar. Biri de burada var. Yine bu sağ cam kapıyı da buğusunu çözmek için bir bölüm yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Çok iyi düşünmüşler. Normal şoför için de iki sağda, iki solda toplam 4 adet hava çıkışı, böyle her yöne ayarlanabilir hava çıkışı burada sunuluyor. Traktörümüz açılabilir. Sunroof var. Sunroof'un böyle güneşliği de var. Güneşliğini de çekebiliyorsunuz. Güzel olmuş. JXC serisi gibi burada bir ovallik var. Kepçeli işlerinizde size çok iyi bir görüş açısı sunacağını düşünüyorum. Hostes koltuğumuz burada sunuluyor. Hostes koltuğumuzun bu bel kısmı açılabiliyor arkadaşlar. Yukarıya kalkıyor. Güzel böyle yumuşak bir hostes koltuğu var. Bayağı da bir büyük. Kapımız buradan açılıyor. Motor ya da tekerlek kuyruk mili senkronize ayarını buradan ayarlıyoruz. 2 adet bardaklığımız var. Burada. Böyle bir malzeme gözümüzde vardı arkadaşlar. Şu tarafı derin de bu tarafı biraz hani biz yuha olmuş deriz. Şey olmuş yani ince olmuş. <laughs> Yani buraya malzeme koysanız bile telefonunuzu kayabilir. Burayı böyle bir tık daha yükseltseler mi çok güzel olurmuş. Alt tarafta açılmayan küçük bir camımız var. Oradan da görüş imkanımız var mevcut. Buradaki bölümleri plastiğle kaplamışlar. Gayet güzel olmuş. Hoş duruyor yani. Buranın kapıların bu tutamaç kısımları buradan başlıyor. Ta aşağı kadar devam ediyor. Yani her noktasından tutup çekebilirsiniz. Yine aynı şekilde burada öyle. Arka camın tutamacı tek burada var. İki adet de açma noktası var. Yani böyle arka camı yarımda açabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı geçelim.
Kapımızın açılma genişliği bayağı bir iyi. Dikkat edin sürerken. Hani sağa sola takılmasın. Arka çamurluğumuzun çok güzel orijinal bir rengi var. Arka çamurluk üzerinde kuyruk milini başlatıp ve durdurabileceğimiz butonlarımız mevcut. Dikdörtgen reflektörümüz, sinyal stoplarımız da burada sunuluyor. Diğer tarafa geçeyim, orada var mı? Diğer tarafa geçtiğim zaman çok güzel. Burada da yine kuyruk milini başlatıp ve durdurma butonlarımız mevcut. Gayet güzel. Ayrıyeten bu sağ çamurluk üzerinde hidrolik kolları hani böyle aşağı yukarı ayarını dışarıdan kabin dışına yapabileceğimiz ayar bölümü mevcut. Mekanik olarak böyle döndürerek ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş. Hidrolik kollarımız kurt ağzı tipte. Yan gergi kollarımız pinli değil, döndürmeli. Orta kolumuz bu şekilde, asansör çekimiz. Buradaki kilitten aşağı yukarı ayarını yapabilirsiniz. 540 ve ekonomi kuyruk mil devrini buradan ayarlıyoruz. Yağ koyma yerimiz de bura arkadaşlar. İçeride 4 adet hidrolik güç çıkışı olduğunu söylemiştik. Renkler mavi, yeşil yine burada sunuluyor. Mekanik bir orta kolumuz var. Buradan kilit ayarını da yapabiliyoruz. Böyle bombeli bir arka camımız var. Gördüğünüz gibi şuradaki çıkıntıyı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Silecek suyu depomuz da burada. Elektrik soketimiz de burada mevcut. Arka şanzıman yapısı bu şekilde. Bura giresunluk. Buradan gres basıyorsunuz. Traktörün içerideki bölümüne. Şöyle alt şanzıman da size göstermek istiyorum. Şanzıman yapımız bu şekilde. Jantlarımızın içi siyah. Gayet hoş bir görüntü vermiş. Arka tarafta 60 kiloluk bir sağda bir solda ağırlığımız mevcut. Ön taraftaki ağırlıklarımız 28 kilodan 8 tane ağırlığımız mevcut. Ağırlıklar çok fazla. Hani ön taraf uzamamış. Bu iyi, güzel olmuş. Hem traktörü biraz daha kibar durdurmuş, hoş durdurmuş. Ön tasarımlarından da bahsetmek istiyorum. Burada şöyle güzel bir çıkıntı mevcut. Traktörü biraz daha böyle bir gövde katmış, yapı katmış.
Burada burun kısmı diye tabir edebileceğimiz bir yapı var. Normal uzun ve kısalar burada tek farda birleştirilmiş. Sinyaller egzozun ön tarafına alınmış. Böyle 25-30 santim kadar ileriye uzatılmış. Gayet güzel egzozumuz. Egzoz motorun tam böyle orta kısmından çıkıyor. Görüşü de neredeyse hiç kapatmıyor. Gayet güzel olmuş. Başarılı bir egzoz yapısı var. İki adet merdivenimiz. Buradan binebiliyoruz. Buradaki tırnaklar da gayet iyi olmuş. Hani çamurlu ortamında bile kaymazsınız inşallah. Orayı ayarlamışlar. Aynalarımız gayet güzel. Çok fazla dışarıda bir çıkıntısı yok. Böyle dala ağaca herhangi bir yere takılmaz inşallah. İki adet aydınlatmamız var. Onlar şu an aşağı konuma çevrildiği için belki görükmüyor olabilir ama şöyle göstereyim. Klimanın filtresi burada. Tepe lambamız da burada. Arka tarafta tam ortada plakalığımız. İki adet de çalışma lambamız burada sunuluyor. Hemen lastik ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu BKT'nin lastikleri 320-85 R36 ince tip plastik arkada sunuluyor. Ön taraflarda da bakalım 280 85 R24 11 2 24'ün dubleks hali. Takım çantamız burada sunuluyor. Akü şalterimiz de burada. Yakıt depomuz da burada. Ama kilidi yok. Evet arkadaşlar. Çetin ve Güzel Otomotiv Yozgat Sorgun'daydık. Landini'nin 4-070 modelini anlatmaya çalıştık. Güzel yakışıklı bir traktörümüz. Sunroof'u var. Elektronik debriyajı var. Elektronik kuyruk mili, elektronik çift çekeri var. Elektronik ileri geri shuttle'ı mevcut. Hostes koltuğu, klima ayarlanabilir. Gösterge ekranı ve direksiyon mevcut. Bence gayet güzel, başarılı bir traktör. Eksi yönü derseniz ne olabilir? Eksi yönü mekanik diferansiyelin olması bence, sadece arka diferansiyelin. Geriye kalan bütün özellikleri bence gayet güzel. Başka bir traktörde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.